Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Betül Erva Çiftçibaşı. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu ama artık <laughs> geldi. Şimdi bildiğiniz üzere en son hayvan çiftliği 3'ü, part 3'ü atmıştım. Ama maalesef ki hayvan çiftliğine şu an devam edemeyeceğim. Çünkü bildiğiniz üzere okullar açılacak ve bu benim okul için bitirmem gereken bir kitap. Ve çektiğim için hala bitiremedim. Şu anda buradayım, yarısına geldim sayılır. Bunu benim işte pazartesiye kadar bitirmem gerekiyor. Bundan bir sözlü olacağız. O yüzden ben size o sözlü bittikten sonra bunu okumaya tekrardan part 4'ten devam edeceğim. Ama öncesinde yani biz bu zamanda şimdi sizlerle birlikte Kayıp Kitaplıktaki İskelet 3 Fare Sarayı'nı okuyacağız. Yazarlarımız Mavisel Yener ve Aytül Akal. Evet, <laughs> Aytül Akal. İsterseniz başlayalım. Esrarengiz olaylar. Saatler gece yarısını çoktan geçmişti. Uzakta bir yerlerde sarkaçlı duvar saatinin iç ürperten sesi yankılandı. Dang, dong, dang. Bir köpek uludu. Yarasalar ince tonlu haykırışlarla avlanmaya çıktıklarını duyurdular. Damlardan birinde yuva yapan baykuş öttü. Yılanlar tıslayarak su kenarına indiler. Hemen ardından karanlık büyük bir açlıkla yine bütün sesleri yuttu. Herkes en derin uykusundan rüyadan rüyaya dolaşmaktaydı. Ancak köpekler, baykuşlar, yarasalar, yılanlar gibi uyanık başkaları da vardı. Saniye Hanım saatlerdir yatağında sıkıntıyla dönüp duruyordu. Aslında Efes'ten döndüğünden beri uyku sorunu yaşıyordu. Yeniden doğrulup terliklerini giydi. Ayaklarını sürüye sürüye pencereye gitti. Tül perdeyi aralayıp baktı. Evler, arabalar, yollar karanlıkta birer gölgeye dönüşmüştü. Sokak lambasının cılız ışığıyla aydınlanan çöp kutusunun yanında kıpırtılar oldu. Uzağı iyi göremiyordu. Gözlerini kısıp o yöne yoğunlaşınca gölgeyi seçebildi. İri bir kedi çöplerin arasında kendine yiyecek arıyordu. Derin derin iç geçirdi. Ah Miro, ah! Neredesin, hayatta mısın? Miro'yu çok özlüyordu. Onu daha minicik bir kediyken almıştı. Beraber geçirdikleri 8 yıl boyunca yoldaşı olmuş, o yanındayken kendini hiç yalnız hissetmemişti.
Oysa şimdi koskoca evde tek başına çok mutsuzdu. Koltuğa oturdu, yitirdiği kedisi için sessiz gözyaşları dökerken yorgun göz kapakları ağır ağır aşağıya doğru indi. Kirpikleri farkına bile varmadan buluştu. Zırr zırr. Saniye Hanım zilin çatlak sesini duyunca korkuyla sıçradı. Gözünü açtığında kendini aynı koltukta otururken buldu. Sabah olmuştu. Kapısı pek sık çalınmazdı. O cırlak sesle uykudan uyanınca kalbi hızlı hızlı çarpmaya başladı. Hayret, uyumuşum demek. Bu zil bozuldu, tuhaf sesler çıkarıyor. Değiştirsem iyi olacak. İnsanın ödünü patlatıyor diye düşündü. Bozulan sadece zil değildi ki. Miro kaybolduğundan beri hiçbir şeyle ilgilendiği yoktu. Bulaşıklar yığılmış, kirli çamaşırlar sepette minik bir dağ oluşturmuştu. Evin sağında solunda toz toprakları uçuşuyordu. Alışveriş için bile dışarıya çıkmak istemiyordu canı. Buzdolabının rafları yüreği gibi bomboştu. Kapıyı açtı, arkadaşı Nurten Hanım gülümsüyordu. Ne oldu? Niye geldin? Miro mu bulundu yoksa? Aşk olsun Saniye. İnsan arkadaşını böyle mi karşılar? İçeri buyur etmeyecek misin? Nurten Hanım arkadaşı onu davet etmezse de içeriye girdi. Bak canım, Efes harabelerine yaptığımız o geziden beri kendini ve eve kapattın. Miro'nun kaybolması senin suçun değil. Kendini üzme bu kadar. Saniye Hanım'ın gözleri dolu dolu oldu. Üzülmeyeyim mi? O çantayı yanımdan hiç ayırmamalıydım. Aslında en başından geziye katılmamalıydım. Hepsi benim suçum. Miro'nun çantanın kilidini açmayı becerebileceği hiçbirimizin aklına gelmezdi ki. Çok hassas, nazlı bir kediydi. Kesinlikle o yapmış olamaz bunu. Dışarıdan biri açıp onu çalmıştır. Sokaklar kedi dolu. Miro'yu çalıp ne yapsınlar? Bir belki fidye için. Nurten Hanım gülmemek için kendini zor tuttu. Sabırla yanıtladı arkadaşını. Bak canım, bugüne kadar kedi kaçırıp fidye isteyen duyulmamış. Artık Miro'yu unutup hayatını düzene sokmalısın. Yeni bir yavru kedi bulalım sana.
Saniye Hanım'ın gözleri kocaman kocaman açıldı. Ne diyorsun sen? Onu unutmak mı? Asla. Hiçbir kedi onun yerini tutamaz. Nurten Hanım arkadaşının Miro'ya olan sevgisini küçümsemiyordu. Böyle giderse sağlığını yitirip hasta olacağından korkuyordu. Yardım etmek için elinden bir şey gelmediğinin de farkındaydı. Ara sıra uğrayıp hatırını sormaya, onu oyalamaya çalışıyordum. Hepsi bu. Sözünü değiştirmek istercesine geçen günkü haberi okudun mu diye sordum. Ne haberi? Marketin çırağı her gün kapısına günlük gazeteyi bırakırdı. Saniye Hanım kimi gün kapıyı hiç açmaz, gazeteler paspasın üzerinde beklerdi. Efes'te tuhaf olaylar olmuş. Çevrede yaşayan hayvanlar toplanıp hep birlikte gizli geçide akın etmişler. Okumuşsundur. Bütün gazeteler yazdı. Yok dedi Saniye Hanım. Görmedim. Nurten Hanım sehpanın yanında yığın halinde duran gazetelerin yanına gitti. Tek tek açıp 3. sayfada birkaç gün önce gördüğü haberi aradı. Heh, işte bak burada. Saniye Hanım yerinden kıpırdamadı. Haberi merak etmiyordu. Aslında çoktandır her şeye karşı ilgisini yitirmişti. Nurten Hanım doktora görünmesi için ısrar etmişti fakat onun buna hiç niyeti yoktu. Haberi okuyorum. Dinle bak. Çok ilginç. Efes harabelerinde esrarengiz olay. Dün Efes'te nedeni çözülemeyen esrarengiz bir olay gerçekleşti. Turistlerin şaşkın bakışları arasında çevrede yaşayan hayvanlar aynı anda gizli geçide doğru akın etti. Polisin bir süredir gizli geçitte bulunan iskeletlerle ilgili araştırma yaptığı biliniyor. Ancak hayvanların bu tuhaf davranışı konusunda yönelttiğimiz sorular yanıtsız kaldı. Bazı çevreler olanları ayın yörüngesinde kayma olmasına bağlarken kimileri bilinmeyen güçlerin uyarısı olduğu konusunda ısrarcı. O sırada Efes'te olan turistler bu tür olayların deprem öncesinde olduğunu söylediler. Ancak bu tahmin de doğru çıkmadı. Çevreciler Selçuk civarında çoğalan inşaatların doğanın dengesini bozduğunu, hayvanların barınacak yer bulmakta zorlandığını iddia etti. Geçidin girişinde bekleşen turistlerin hayvanların içeriye girdiklerini gördüklerini ama hiçbirinin dışarı çıkmadığını söylemeleri çevrecilerin görüşünü doğru olabilir mi sorusunu getiriyor akla. Gizli geçit hayvanların yeni barınağı mı? Henüz bu soruda yanıtlanamadı. Dün Efes'te yılanların, kaplumbağaların, köpeklerin ve kedilerin kahramanı olduğu olağanüstü bir gün yaşandı.
Kedi sözcüğünü duyan Saniye Hanım yerinden kalkacakmış gibi kıpırdadı. Nurten Hanım onun ilgisini çekebildiğini fark edince hiç beklemeden gazeteyi toplayıp arkadaşının yanına koştu. Haberin olduğu sayfayı kıvırıp uzattı. Bak, burada fotoğrafta var. Olayı izleyen turistlerden biri çekmiş. Saniye Hanım gözünü fotoğrafa dikti. Hayvanların rahatça geçebilmesi için kalabalık iki yana çekilmiş. Kimisi elinde cep telefonuyla hayvanları sırtını dönmüş, onları arka plana alarak öz çekim yapmakla uğraşıyordu. Boyunlarına astıkları kameraları olmasına rağmen olayı ağızları bir kaşık açık şaşkın şaşkın izleyenler de vardı. Sonrasında neden kayıt yapmayı akıl edemedikleri için dövünüp duracaklardı kuşkusuz. Aynı yönde doğru koşan kediler, köpekler, kaplumbağalar, yılanlar. Saniye Hanım gözünü ayırmadan resme bakıyordu. Aniden uykudan uyanmışçasına canlandı. Yerinden fırlayıp arkadaşının elindeki gazeteyi kaptı. Parmağını fotoğrafın sol köşesine bastırıp haykırdı. Bak, Miro bu, Miro! Nurten Hanım arkadaşının işaret ettiği yere baktı. Sadece sırtıyla kuyruğu görünen büyük olasılıkla sıradan bir kediydi. Onun Miro olduğunu konusunda hiç umudu olmasa da bak gördün mü, Miro yaşıyor işte, üzülecek bir şey yok diye arkadaşını rahatlatmaya çalıştı. Arkadaşlar size de göstereyim resmi. Şöyle bir kedi resmi. Miro. <laughs> Saniye Hanım yüzüne renk gelmiş heyecandan yerinde duramaz olmuştu. Düşüncelerini toparlamak, heyecanına hakim olabilmek için odanın içinde hızlı adımlarla birkaç tur attı. Sonra dönüp haydi gidelim dedi. Nurten Hanım şaşkındı. Ne? Nereye? Efes'e tabii. Nurten Hanım bunu hiç beklemiyordu. Haberden söz ettiğine çok pişman oldu. Gidip de ne yapacağız orada Saniye, dedi kaygıyla. Miro'yu bulacağız. Evet, bugünlük bu kadar yeter bence arkadaşlar. Bir sonraki hikayemizin başlığı İskeletin Ortağı. Evet. İskeletin Ortağı. Bakalım nasıl olacak? Nasıl bir hikaye? Ben bunu başlarını biraz okumuştum ama çok az bir kısmını. O yüzden pek hatırlamıyorum şu an ama. Yani görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.